Aklıma kıyafetçi geldi biliyor musun?
Kıyafetçi yok ki.
I'm hungry here.
<laughs>
With extra crusty cheese.
beş lira para aldı.
Adam.
Ha, erkek adam G T A'da ay <laughs> telefon çalıyor ya.
<laughs>
Of, bir testere bir telefon lan neymiş? <laughs> Her zaman güzel gitti arkadaşlar, G T A Vice ama G T A dört motorunu oynuyoruz. Şu elemana. Hadi be, durduruyorlar. İşte ben bu yüzden sevmiyorum yeni oyunları ya. Yani böyle olması lazımdı ama çok hızlı olacaktı. Telefonu alacağız şimdi yerden. Adamlar arkada mı lan? Ananı satayım. Ne ara gelmişler la? Hayda.
Dönercilere bak ya.
Lan satırla vuruyor. Ananı satayım.
Burak kesin Türk bunlar.
Lan oğlum M M A bile işe yaramaz la burada. Silah işte dokuz metre çekeceksin aga. Bu adam da arabada oturuyor. Bakın tam şu bankın arkasında pompalı var. Pompalıyı alalım. Çok saçma yapmışlar la bunu. bir, iki, üç, bitti. G T A dörtte çok iyi lastik vurması aga. üç, bitti. Bu onu patlatacak. Oha. bir, iki. Heh tamam, açıldı açıldı, sıkıntı yok. Oha, indi la adam. Bam.
Ya haberim yok.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gonzalez'in yanına gideceğiz. Onu satayım. Altıma ya.
Niye korktun? Bu nasıl koşmak ya?
<laughs> Bir adam reis ayı koşuyordur la. Tek de gitti zaten.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar burada anlaşma yapılıyor. Toz anlaşması. <laughs> Lan! Diaz nerede? Bak bak. Ne olacak şimdi bak izle.
G G.
Acaba Diaz'ın arabası patlayınca <laughs> bir şey oluyor mu? Biz böyleyiz moruk. Oh, kafa üstü düştü la.
Allah.
Oğlum öldüm lan. Motor altında kaldı. Ana kafam ezildi resmen jelibon gibi. Aa kendi yaptı zaten, tamam. Kanka etraf ana baba günü oldu. Şu ne yapıyor lan?
Aha ne oluyor lan?
Jipler birbirinin üstüne çıkıyor anasını satayım. Lan bazılarına sıkıyorum patlamıyor ya.
Tommy Vercetti, remember the name!
Ne? <chuckles>
Vay, normalde sadece ara sahne gelirdi. Oğlum çok iyi yapmışlar lan. Burada direkt ışınlanırdık var ya. Geldi aldı bizi. Of. Şu, oy! Bunu benim için mi koydunuz lan?
İçeride de var lan sanki.
Scarface. Semih sen Scarface.
İzledim.
Harbi mi lan? İyi ya, ondan kurtardın Semih.
Evet. Benim için en güzel film denilebilir ya. Pes.
Yok lan çalışmıyor arkadaşlar, sakın denemeyin, çalışmıyor. Para sayma makinesi çalışıyor mu? Aynen. <laughs> Onu satayım, ne alaka?
Aslanlar geliyor aslanlar. <chuckles>
Sir yes sir. Kardeş selamünaleyküm.
<chuckles> Ustam bize müsaade ya.
<laughs> Kanka yok ya. Tank çalışmıyor. Get out diyor lan, ben buradan çıkarsam benim ne yaparlar biliyor musun? Lan. <laughs> Lan oğlum niye beni boş buraya bıraktın?
<chuckles> Ben bu görevi hatırlıyorum. Sen kolay yoldan yapıyordun sen.
Aynen. Sen izledin mi lan videoları?
Sen göstermiştin. Bir yeni açtık sohbet ederken açmıştın göstermiştin diye hatırlıyorum.
Oğlum elektrikli lan normalde, bu ne alaka? Hiçbir şey yapmıyor, gördün mü? Lan! Sakın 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 sakın.
Allah. <chuckles> Şimdi aklıma kıyafetçi geldi biliyor musun?
Kıyafetçi yok ki.
Yapmışlar mıdır falan diye acaba.
I'm hungry here.
<laughs>
With extra crusty cheese.
beş lira para aldı. yüz lira. İyi, yediğimizin parasını çıkardık ha.
<chuckles> doksan beş lira kâr.
Semih bak şu an izlediğin sahne var ya. Normal Vice City yok.
Evet.
Bu arada Vice City beta sürümünde var, haberiniz olsun.
Başımız belaya girecek.
Aha!
<chuckles> Ne oldu lan?
Oyun çöktü. Kanka botun canı bitti lan. <laughs> G kuvvetinden mi oldu lan bu böyle? Kanka Allah.
<laughs> Aha, bizim adama sık. Adam da. <chuckles>
Kusuyor mu, sıçıyor mu, ne yapıyorsa artık. Evet arkadaşlar, şimdi size bu görevle alakalı bir tane taktik göstereceğim. Bu biliyorsunuz arkadaşlar Lance'in yakalandığı görevde. Düz devam ediyorsunuz bakın. Dümdüz abi, hiç başka bir şeye bakmayın. Daha şuradan falan zıplayacağız Semih. Oho, işimiz çok var. Motorla zıplıyoruz ya. Film stüdyosu görevleri. İn artık, in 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 ha.
Tamam.
<laughs> Bir de ses geliyor. Zın.
Bu sefer yetişebileceğiz mi?
Lan gene mi? Geldim. <laughs> Tamam hadi görüşürüz beyler. Bakın çok az adam indirdik beyler ve böyle oldu. Semih burası film mekanı. Helikopterle adamı yetiştirdik la hastaneye. Bir de konuşuyoruz kanka helikopterle önünde.
<chuckles>
<laughs> Telefon çalıyor ya.
<laughs>
Of, bir testere bir telefon. Lan neymiş?
<laughs>
<laughs> Kapat ya. Cortez'in gitme görevi. Lan in aşağı.
Yok, saldırdığımız adam da sanki malikaneye benzettim oraya ama.
Aynen aynen. Aynen. Şimdi o manikeye saldırıyoruz şimdi. Ana. <laughs> Adam önümde beni vuramıyor. Nereden geldi lan?
Testereyle mi? Öldürmez.
<laughs> Canım da bitti benim. Az kalsın ölüyordum ha. Kanka arkada yan sesleri sesi baka girdi.
Adam yuvarlana yuvarlana gidiyor. <chuckles>
<laughs> Kanka. Boş ver, gün oynamak daha fazla.